Anımı anlatıyorum. Bir gün köyde arkadaşım Ahmet'le birlikte oyun oynarken kardeşi geldi. Abi bizim çaylar gene büyümemiş, bir yıldır küçük. Ben Ahmet'e nasıl bir yıldır küçük dedim. Bizim çaylar hiç büyümüyor. Sen de dene dedi. Koydum saksıya, bekledim, üç ay sonra babaanneme sordum ve büyümüştü. iki bin yirmi üçte köye gideceğiz inşallah, Ahmet'e orada olur. Ve söylerim. İkinci anı videosu açam, kaçırmayın. O zaman sıkılmayın diye bir tane daha anlatayım. Kuzenimin yazlığında iki iki tane çocuk vardı, o çocukların ismini unuttum. Neyse biz herkese açık havuza girerken onlar da geldi, tanıdılar ama kuzenimi tanımadılar. Havuzdan çıktık, akşam sekiz gibi bizi dışarı çağırdılar. Biz maç yaparken yoğun bir ses geldi, biz o çocuğun kardeşiyle bakmaya gittik. Beyaz üstü siyah gaz maskesi olan birisi elinde değişik bir şeyle geliyordu. O çocukların bahçe kaçtık. Ve yaklaşınca herkes korkarak kaçtı, ben ve kuzenim kaçtık. Kardeşim onların bahçede kaldı ve ağlayarak yanımıza geldi. Biz daha geldikçe ilacının olduğunu anladık ama çok korkmuştuk. Diye gece herkese nasıl bir şeydi diye sordum. Herkes ne olduğunu anlatı, çocuklar evimize girdik dedi kız. Ben bizim koşarken bizim sokak adama sordum ve ilacı dedi. O gün de geçti, şimdiden sizi bırakıyorum arkadaşlar. Ses kayıt edicisi buldum, şarkımızın yarısını söyleyeceğim.
Adam olmak zor mudur sizce?
Bu kadar. Ben gidiyorum.